Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar, bugünkü okumamızı Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin izniyle İlim Nuruyla Kemale Ermek isimli Ahmet Yaşar Hoca Efendi rahmetullahi aleyhin bu kitabı üzerinden yapacağız. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle okuduklarımızı gereği üzere anlayıp anladıklarımıza göre de anladıklarımız çerçevesinde de hayatımızı İslamlaştırabilmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, kainattaki en değerli varlık olmasına rağmen insanoğlu bu özelliğini dünya hayatında iken hakkıyla gereği kadar tam olarak idrak edemiyor. Ahirette ise kaybettiklerini görünce kendisine verilen ve boşa harcadığı kabiliyetinin, özelliklerinin değerini daha yakından kavrayacak. Fakat bu kavrama edişin ona hiçbir faydası olmayacak. Halbuki insan dünyada kendisine verilen kabiliyetlerinin, özelliklerinin, nimetlerin kıymetini bilse, hür iradesini kullanarak Allahu Teala Azze ve Celle'nin rızasına uygun bir hayat yaşasa, ahirette mükafat olarak cennet nimetlerine kavuşarak Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin cemaliyle müşerref olacak. Hayatımızı değerlendirip kabiliyetlerimizin, yeteneklerimizin, Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bizlere sunmuş olduğu nimetlerin kıymetini öğrenmek için Allah Azze ve Celle'nin insanlığa hidayet için gönderdiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve kaynağı vahiy olan Kur'anı Kerim'e sarılmamız gerekmektedir. Dünya hayatını hakkıyla değerlendirip cennet nimetlerinden istifade edebilmek, cennette Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin rızasına ulaşmak, cennette Yüce Rabbimizin cemalullahıyla müşerref olabilmek için mutlaka tevhidi, tevhid ilmini, akaid ilmini, üzerimize farz olan, öğrenmemiz gereken imanla alakalı hususları bilmemiz gerekir. Bahçemizdeki değerli bir fidanı yetiştirmek için çektiğimiz sıkıntıyı, o fidanı yetiştirmek için harcamış olduğumuz zamanı, mesaiyi kendi kıymet ve kabiliyetimizi öğrenmek için de harcamalıyız. İnsanları asli, gerçek vazifeleri olan kulluğa yönelterek cenneti kazanmalarına vesile olmak için bütün gücümüzle çalışmalıyız, çaba sarf etmeliyiz.
Kıymetli kardeşlerim, etrafımıza baktığımız zaman insanların sahip olduğu dünyevi imkanları kaybetmemek, onları daha fazlalaştırmak için her türlü fedakarlığa katlandıklarını görüyoruz. Bizlerin insanlardan biraz farkı olması gerekiyor. Hiç değilse ahiretin kazanç yeri olan dünyada ebedi hayatımızın kurtuluşu için gönlümüze diktiğimiz tevhid ağacını yetiştirmeye gayret etmeliyiz. Evet, neden bizim diğer insanlardan bir farkımız olmalı ki? Onlar da insan, biz de insan diyebilir miyiz? Diyebiliriz ama bu dediğimiz doğru bir söz olmayacaktır. Çünkü biz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek dünya hayatımızı, dünyadaki ömrümüzü Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin istediği şekilde yöneteceğimizi, yönlendireceğimizi ifade eden insanlarız. Müslüman olmak demek yeryüzü hayatında hayatını Allah Azze ve Celle'ye teslim eden, Allah Azze ve Celle'nin rızası doğrultusunda hayatını yaşayacağını ifade eden, buna söz veren insan demektir. İşte bu sebepledir ki bizim dünyadaki birçok insandan farklı olmamız gerekmektedir. Evet, yeryüzünde dikmiş olduğumuz tevhid ağacının köküne asitli su misali günahların dökülmesini engellemeliyiz ki onun gölgesi altına sığınarak hesap gününün dehşetinden korunabilelim. İnsan hayatının ve hayatına değer kazandıracak olan kabiliyetlerinin hesabını yapmaya mecburdur. Çünkü insanın hayatı çok değerlidir, onun hazinesidir, onun sermayesidir. Hayatımızı tevhid bahçesinde yetiştirebilirsek Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ye kavuşmamıza vesile olacaktır. Aksi halde bu mukaddes varlık cehennem yakıtı haline gelecektir ki Yüce Rabbimiz hepimizi bundan muhafaza buyursun. Bu kadar mühim bir varlık olan hayat ağacımızın en büyük ihtiyacı muhakkak ki ilimdir. Bu ilimlerin içerisinde, yani bilmemiz gereken bilgilerin, ilimlerin içerisinde de ilk sıra muhakkak ki tevhid ilmini oluşturmaktadır. Bedenin beslenip büyümesi ve tehlikelere karşı korunması için birçok şeye ihtiyacı olduğu gibi ruhun da beslenip büyüyüp korunması için bazı gıdalara ihtiyacı vardır. Ruhun ihtiyacı olan gıdaları temin edebilmek ancak Kur'an ve sünnet ilmini öğrenerek hayatımızı günahlardan, hatalardan mümkün mertebe koruyarak yaşamakla mümkün olacaktır. Çünkü Kur'anı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünnetiyle sulanmayan hayat ağacı kurumaya ve eğri büğrü bir şekilde büyümeye mahkumdur. Bilinmesi gereken en önemli bir husus da hayat ağacının kurumasının karşılığının, bedelinin cehennem olduğudur. Cennetin nimetlerini, cehennemin azaplarını, bunların yapısını bilmek için de insana gereken yine tevhid ilmidir.
İlim ciddiye alınması gereken bir mesele olup Allahu Teala Azze ve Celle'nin de sıfatlarındandır. Bundan dolayı Rabbimiz Allah Azze ve Celle ve Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den neşet eden bütün ilimler baki, kalıcı, bunun dışında kalan her şey ise fanidir. Bunların mükafatları da aynıdır. Dünyada insanlara faydalı keşifler yapanların Allah Azze ve Celle'ye, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve ahiret gününe imanları yoksa, yaptıkları bu keşiflerinde Allah rızasını düşünerek yapmamışlarsa, yaptıkları bütün icatların mükafatları evet bu dünyada onlara verilecek, fani olarak kalacaktır. Çünkü kabir kapısından öteye dünyalıklar asla giremez. Sadece Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettikleri çerçevesinde yaşanılan hayat ve onların öğrettikleri çerçevesinde yapılan salih ameller ancak kabir kapısından girebileceklerdir. Hayat ağacını yani imanımızı tehdit eden en büyük tehlikenin ise cehalet olduğunu asla hatırımızdan çıkarmamalıyız. Cehalet insanın ruhunu perdelerse hayat kaynağından mahrum kalan gönlümüzdeki tevhid fidanı nefsimizin, şeytanların istek ve arzu rüzgarlarına kapılarak beşeri telkinlere meyledip sapkınlıklara sürüklenmemize vesile olacaktır. İşte bu cehaletle ilim arasındaki farka dikkatimizi çeken Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle Zümer suresinin 9. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Yoksa geceleyin secde ederek ve kıyamda durarak ibadet eden, ahiretten çekinen ve Rabbinin rahmetini dileyen kimse bunları inkar eden gibi olur mu? Ey Resulüm de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür, bunların bir olmayacağını anlar. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle ile biz kulları arasında engel olabilecek, bizi Rabbimiz Allah Azze ve Celle'den, ona imandan, onun yolundan ayırabilecek şu beş perdeyi, şu beş engeli asla aklımızdan çıkarmamalıyız. Birincisi cehalet. Allah ile kul arasındaki en büyük perde olan cehalet, Allah'ı bilmemek, onu gereği üzere tanımamak demektir. Ve bu durum insanın dünya ve ahiretteki felaketinin sebebidir. İkinci engel makam sevgisidir. Gerek ilim tahsil ederken, gerekse bulunduğunuz mevkideki, makamdaki niyetiniz meydana gelecek sonucu direktmen etkileyecektir. Makam sahibi olmak için elde edilen ilimde veya çalışmalarda Allah Azze ve Celle'nin rızası kaybolur.
Bu sebeple makam sevgisi Allahu Teala ile kul arasındaki en büyük. Evet kıymetli kardeşlerim, yeryüzünde Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin rızası için yapılması gereken şeyleri, Allah Azze ve Celle'nin rızası için öğrenilmesi gereken ilmi, bilgiyi sırf dünyevi mevki ve makam sahibi olmak, dünyevi menfaatler için kullanmak Rabbimiz Allah Azze ve Celle ile bizim aramızdaki en büyük engel olacaktır. Üçüncüsü mal sevgisi. Mal ve servet yığmak için çalışanların da bütün gayretleri mala ulaşıncaya kadardır. Gözlerini para hırsı bürüyenlerin ondan ilerisini görmeleri mümkün müdür? Bu seviyedeki insanlar sahip oldukları malı, serveti, parayı kendisine bağışlayan Allah Azze ve Celle'yi hatırlarına getirmediklerinden dolayı mal sevgisi de Allah Azze ve Celle ile o kul arasındaki en büyük perde olmaktadır. Dördüncüsü taklitçilik. Allahü Teala Azze ve Celle'nin varlığını akıl ve ilimle bilmeyerek atalarından, annesinden, babasından duyduğu kadarıyla yetinmektir. Taklitçi insanlar Allah Azze ve Celle'ye kulluk görevlerini hakkıyla yerine getiremezler. Çünkü imanda taklit etmek insan için en büyük felakettir. Yani bilmeden, Rabbini tanımadan Allah Azze ve Celle'ye iman etmek ne anlama gelir? İmanın şartları nedir? Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle nasıl bir iman istemektedir? Bütün bunları bilmeden sadece annemizden babamızdan gördüğümüzle yetinerek ne olsa ben Allah'a iman ediyorum, ne olsa eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyorum diyerek bununla yetinmek insanın en büyük felaketidir. Taklitçilikten kurtulamayanların akıbetinden korkulur. Çünkü taklitçi Müslümanlar insan perdesine takılıp kalacaklardır. Her şeyi bildiklerini sanarak kendilerini güdenlere kuyruk olup yaşayacaklardır. Maalesef günümüz Müslümanları itikaden, yani iman açısından akaid olarak taklitçi olduklarından, yani hakkı, Allah Azze ve Celle'yi, imanı araştırarak değil, sadece anne babalarından gördükleri şekilde kabul ettiklerinden her hususta, her konuda taklitçiliğe başladılar. Halbuki taklitçi bir Müslüman, yaratılmış melekler, canlı cansız bütün mahlukat kadar ibadet etse de tahkiki iman seviyesine çıkamaz. Bu iş için kendisine verilen aklı kullanmazsa, günahı kebair dediğimiz büyük günahlardan dolayı akıbetinden korkulur. Bu sebeple taklidi imandan kurtularak mutlaka tahkiki imana geçmemiz lazımdır. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bizlere verdiği ömrü, her gün bizlere nasip ettiği bu 24 saati Anamızdan babamızdan öğrendiğimiz imanımızı daha güzel bir şekilde öğrenmek, Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'yi Kur'anı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde anlatıldığı şekilde tanımak için çalışmamak, Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği imanın nasıl olacağı konusunda herhangi bir çalışma yapmak için harcamazsak, işte bu ömrümüzün sonunda son nefesimizi verdiğimizde imanla bu dünyadan ayrılıp ayrılamayacağımız konusunda bize asla bir garanti sağlamayacaktır. Ama tahkiki imana geçtiğimiz zaman, yani Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bize nasip ettiği imanımızı yeni bilgilerle geliştirerek Kur'anı Kerim'de ve sünnet-i seniyede Peygamber Efendimizin öğrettiği şekilde Rabbimizi, Peygamberimizi, kitabımız Kur'anı Kerim'i öğrenerek geliştirirsek, imanımızı tahkiki iman seviyesini çıkarırsak, işte bu hayatımızın sonunda son nefesimizde bu hayatımızı, bu emanetimizi imanla Rabbimize teslim edebilme imkanımızı da arttıracaktır. Rabbimizle biz kulları arasında engel teşkil eden beşinci şey ise isyankarlık ve günahkarlıktır. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun emirlerine karşı gelmek, onları hafife alıp alay etmek, yani Allahu Teala'nın sevmediği bir şekilde yaşamaktır. Bazı insanlar büyük günahları yapmamaya dikkat eder görünürlerken, küçük günahlar hususunda büyük bir serbestlikle hiç çekinmeden isyana devam ederler. Onların bu halleri görünen ve görünmeyen şeytanların isyanın, günahın kemaline gayret sarf etmelerinden dolayıdır. Gafil insanlar onların, yani şeytanların bu gayretlerine çanak tutarak, seyirci kalarak maalesef daldıkları gafletten bir türlü uyanmıyorlar. İşte bu umursamazlıkları Allahu Teala Azze ve Celle ile kendileri arasında bir perde oluşmasının sebebidir. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizleri bu gibi hallerden muhafaza eylesin. Çünkü bu hal küfre yöneliş sebeplerindendir. Yani insan hayatında küçük günahları umarsız bir şekilde önemsemeden yapmaya devam ettikçe bu zamanla o küçük günahları artık günah olarak algılamamasına sebep olacak ve bunun sonucunda büyük günahlara adım atmaya başlayacaktır ki Allah korusun büyük günahların da insanların hayatında normalleşmesi sonunda o insanı İslam'dan uzaklaşmaya, kafir olmaya, küfre götürecektir. Rabbimiz muhafaza buyursun. Allahu Teala Azze ve Celle'ye giden yolda kulların önünü kesen bu beş perde insanın sahip olduğu, ruhunda gizlenmiş olan büyük kabiliyetinin, kulluk kabiliyetinin ortaya çıkmasına engel olan en büyük düşmanlarıdır. Bundan dolayı kendimizi bu fitnelerden, bu günahlardan, bu yanlışlıklardan koruyarak şüpheyi terk edelim. İsyandan korunup Allahu Teala ile aramızdaki zulmet perdelerini kaldırıp rahmet güneşinin muhatabı olalım.
Eğer rahmet güneşinin muhatabı olamazsak ahirette gazabı ilahiyle karşı karşıya kalabiliriz. Görünen halimiz bu rahmet güneşinin fert ve aile huzurumuzun üzerinde yavaş yavaş kaymakta olduğunu işaret ediyor. Allah Azze ve Celle hepimizi muhafaza buyursun. Kainat Allahu Teala'nın tefekkür etmemiz için önümüze serdiği yüce kudret kitabıdır. Hayvanlar gibi yiyip içip nefsani arzularımızın peşinde koşarsak nimetlere karşı şükrümüzü eda etmeyen mücrimlerden, günahkarlardan yazılırız. Biraz insaflı olalım. Bir nimeti yerken onu yaratanın kudretini düşünelim. Size sunulana kadar o nimetin üzerine tecelli eden Allah Azze ve Celle'nin fiillerini, yani nimetin arka planındaki o büyük hazırlık safhasını düşünmeye, görmeye gayret edelim. Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin kudreti olmasaydı, Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bize sevgisi, rahmeti olmasaydı, hiçbir şey yapmaya gücümüzün yetmeyeceğini asla unutmayalım. Allahu Teala Azze ve Celle'nin nimetlerin içine sakladığı besleyici özellikleri, tat ve lezzet ikramlarını görerek, ibretle tefekkür ederek Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin sevgisini düşünelim. İnkarı mümkün olmayan bu gerçekleri tefekkür etmeden taklitçi bir hayat yaşayarak ölürsek, Allah muhafaza buyursun, ahirette elem verici bir azapla karşı karşıya kalırız. Allahu Teala Celle Celaluhu kudretinin tecellilerini vücudumuza yerleştirmiştir. Ama bizler itikatta taklitçi olduğumuz için bu kudret ve tecellileri görerek tefekkür edemiyoruz. İtikat olarak taklitçi olmamızın neticesinde dünya işlerinde de maalesef taklitçi olmaya başladık. Üzerimizdeki kılık kıyafetlerimiz bile bir taklitten ibaret değil mi? Ah, bir düşünebilsek. Artık içinde bulunduğumuz bu cehalet bulutunu aşmak için hayat ağacımızı tevhid ilminin birbirinden güzel meyveleriyle süsleyip taklitçilikten kurtulmanın zamanı gelmedi mi? Artık bundan kurtulmanın yollarını araştıralım. Yukarıda zikrettiğimiz Yüce Rabbimiz ile aramızda bulunan bu beş perdenin, engelin ne olduğunu, bizleri etkisi altına alacağı yolları iyice öğrenerek zararlarından korunmanın yollarına bakalım. Böylece taklitçilikten kurtulup Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin istediği şekilde tahkiki iman sahiplerinin bulunduğu mertebeye yükselmenin gayretini verenlerin saflarında yer almalıyız. Dostun hediyesinin kıymetini aşıklar bilir demişler. Bizler Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ye olan muhabbetimizi, sevgimizi yavaş yavaş kaybettiğimizden dolayı Allahu Teala'yı sevmenin ve Allahu Teala tarafından sevilmenin de kıymetini tam olarak kavrayamıyoruz.
Bilemediğimizden dolayı da Allahu Teala tarafından bizlere bahşedilen sayısız nimetlerden meydana gelen hediyelerin de kıymetini gerçek anlamıyla takdir edemiyoruz. Halbuki cennet ve cehennem senin amelinle şekillenecektir. Yani dünyada sana verilen nimetlere, hediyelere karşı yapacağın şükür ve salih ameller seni cennette karşılayacak. Yaptığın isyanlar, tuğyanlar ise senin cehennem bekçin, senin cehennem ateşin olacak. Artık bu gerçekler karşısında Hakk'a dönmek için daha ne bekliyoruz ki? Kıymetli kardeşim, Allah Azze ve Celle'ye giden yolda çok mühim bir engel teşkil eden bu perdeleri Allah'ı zikrederek ve tevhidin nurlarıyla kaldıralım. Tevhid inancının çekirdeğini, tohumunu, meyvelerini elde edebilmek için kalbimizde dikelim ve kalbimize dikmiş olduğumuz bu tohumu, bu çekirdeği Allah'ın zikriyle, Allah'ın nuruyla temizlediğimiz kalbimizde tevhid ilmiyle güzelce besleyelim. Bunun için de tevhid ilmini öğrenmeye başlayarak önümüze çıkan engelleri Allah'ın izniyle birer birer devirerek hedefimize doğru emin adımlarla ilerleyelim. Bizleri Allah Azze ve Celle'ye ulaştıracak olan ilim meclislerinde, zikir meclislerinde, ilim toplantılarında buluşalım. Bu toplantılarda bir nefes bulunmanın dünya ve içindekilerden daha hayırlı olduğunu bilelim. İlme ihlasla sarılıp layık olduğu değeri verelim. Tevhid ilmi insana cehaletini öğretir. Hatalardan korunmanın yollarını belletir. Tahsil ettiği bilgiyi yeterli görüp ben yeteri kadar bilgi sahibiyim diyenler kibir ve gururlar içerisinde helak olup giderler. Unutmayınız ki ilim Müslüman erkek ve kadınlara beşikten mezara kadar emredilmiş Yüce Rabbimizin bir farzıdır. Kıymetli kardeşlerim, ilim meclislerini, ilim toplantılarını, Yüce Rabbimizin dininin, Yüce Rabbimizin bizlere sunmuş olduğu, bizlere göndermiş olduğu hayat kitabımız Kur'anı Kerim'in, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrenildiği, öğretildiği, konuşulduğu meclislerde bulunmanın kıymetini hala tam olarak kavrayamadık. Birçok sebepten dolayı bu meclisleri ihmal ediyoruz. Kimimiz yorgunluğumuzu bahane ediyoruz. Kimimiz caminin kapalı olduğunu bahane ediyoruz. Kimimiz hocayı bahane ediyoruz. Kimimiz şunu bahane ediyoruz. Kimimiz bunu bahane ediyoruz. Oysa ki Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle farklı şekillerde bu imkanları bizlere sunmuştur, sunmaktadır. Ama biz bu imkanlardan yeterince istifade etmiyoruz. İşte bu şekilde devam eden bir hayatın sonu korkarım ki çok istenilen bir şekilde olmayacaktır.
Allah ile arasındaki perdeleri kaldıramayan insanların kibir, gurur ve günahlardan kurtulması çok zordur. Bu perdeler arkasındayken ölüm gelip çatarsa akıbetimizin, sonumuzun ne olacağını şimdiden iyi düşünmemiz gerekir. Çünkü son pişmanlık asla fayda vermeyecektir. Kalbimizi saran benlik kabuğunu kırıp parçalamadan bir yere varamayız. Bu sebeple nefsimizin arzularından sakınıp ilim meclislerine, sohbet halkalarına devam etmeliyiz. Zira ilimden ve ilim meclislerinden kaçanlar Allah'ın rahmetinden de uzak olacaklardır. Elinizdekilerin kıymetini iyi biliniz. Gidişatımız ortada. Bir gün gelecek, bugün itibar etmediğimiz ilim ehlini ve onların sohbet meclislerini dahi bulamayacaksınız. Bu sebeple fırsatlar elinizden çıkmadan ilim meclislerinin ve ilim ehlinin kıymetini takdir ederek azami derecede istifade etmenin yollarını araştırınız. Kıymetli kardeşlerim, bundan bir iki hafta öncesine kadar camilerimiz açılmıştı. Derslerimizi yapıyorduk, sohbetlerimize başlamıştık. Biz her zaman diyorduk ki, kıymetli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, camimizin, ilim halkalarımızın, zikir meclislerimizin, sohbetlerimizin kıymetini bilelim. Kıymetini bilmezsek Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle onlardan bizi mahrum eder. Ve bugün geldiğimiz noktada Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin büyük bir nimeti olan camimizden şu an mahrum durumdayız. Yüce Rabbimizin bizlere sunmuş olduğu büyük bir nimet olan ilim halkalarından, zikir meclislerinden, cami sohbetlerinden mahrum olmuş durumdayız. Ama buna rağmen Yüce Rabbimiz başka imkanlar sağladı. Başka imkanlarla bakalım kullarım uyanacaklar mı? Kullarım kendilerine gelecekler mi? Kullarım bana bir adım atacaklar mı? Diyerek farklı imkanlar sağladı ve derslerimizi, ilim sohbetlerimizi internet üzerinden de olsa yapmaya devam ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu imkanlardan istifade edelim. Bu imkanlara sapasağlam sarılalım ki Yüce Rabbimiz daha iyisini bizlere nasip eylesin. Yüce Rabbimiz tekrar bizleri camimize, hocalarımıza, cemaatimize kavuştursun. Tekrarlamak gerekirse, insan ruhunun büyüme seviyesini varacağı makamı son nefesini verirken görür. Kaybettiği makamları görünce de içini büyük bir pişmanlık ve hasret duygusu kaplar. Keşke hayattayken, keşke imanım varken, keşke imkanım varken, ömrüm varken, sağlığım yerindeyken, keşke bir adım daha atsaymışım, keşke şu ilim meclislerine de gitseymişim, keşke şu sohbeti de dinleseymişim, keşke biraz daha namaz kılsaymışım, keşke Kur'anı Kerim okusaymışım, keşke, keşke, keşkeler asla bitmeyecek. Kıymetli kardeşlerim, işte bu sebeple içinde bulunduğumuz seviyenin araştırmasını, bize verilen kabiliyetleri, Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bize takdim ettiği nimetleri, Bize vaat edilen mertebeleri ömrümüz sona ermeden iyice düşünüp araştırmalıyız ve tevhid inancı üzerinde bulunduğumuz istikamette sabırlı ve kararlı olmalıyız. Ey mümin kardeşim! Allahu Teala ile arandaki bu beş perdeyi kaldırırsan, ahiret aleminde sana vaat edilen sonuca ulaşacak, her zerrede tevhidi hissedecek, yaratılış gayen için yaşayacaksın. İbadetlerinden feyz ve bereket alacak, beşeri düşünce sahiplerinin sana telkin ettiği sapkın fikirlerden, sapkın hayat tarzından uzak kalacaksın. Evet kıymetli kardeşlerim, yukarıda saydığımız bu beş engelden, bu beş perdeden kurtularak iman ve ibadetlerimizin kabulünü sağlamak için Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu aklımızı kullanarak Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bize göndermiş olduğu Kur'anı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünnetiyle de aklımızı birleştirerek imanımızı bilinçli bir şekilde yaşamalıyız. Müminler olarak birbirimizin servet ve mallarını kıskanarak servet yığma yarışına kapılmamalıyız. Bizler birbirimizle ilim tahsilinde yarışmalıyız. Hayırda, hasenatta yarışmalıyız. Allah'ın bilgisini en güzel şekilde elde etmek için yarışmalıyız. Allah'la aramızdaki perdeleri, engelleri yıkmak için yarışmalıyız. Ve bilmeliyiz ki Allah'ın huzuruna ilimle gitmek isteyenlere ilim kapıları sonuna kadar açıktır. Evet değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah bütün eksikliklerden münezzehtir. İnsanların güç, kuvvet ve kudretine benzemeyen bir güç, kuvvet, kudret sahibi ve emniyet bahşedicidir. Her şeyi bilip kontrol edendir. Gücünün sonu yoktur. O izzet sahibidir. İnsana da izzet ve şeref bahşeden ancak Allah Azze ve Celle'dir. Yüce Rabbimiz zalimleri kahredicidir. Mazlumların, mağdurların ve ümitsizlerin yardımcısıdır. En güzel şekilde yaratandır ve her şeyi yerli yerinde yaratan, şekillendirip en güzel şekilde suretlendirendir. Sayılamayacak kadar sonsuz kuvvet ve kudret sahibi olan Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğü karşısında, onun bizlere sunmuş olduğu nimetler karşısında, onun bizlere karşı olan sevgisi ve merhameti karşısında insanlara ve müminlere düşen vazife, bizlere düşen vazife Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarına itaat ederek bir hayat yaşamaktır. İşte Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin emirlerine ve yasaklarına uygun bir hayat yaşayabilmek için imanımızı taklidi imandan tahkiki iman seviyesine çıkarmalı. İşte bunu yapabilmek için de Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'anı Kerim'le ve Yüce Rabbimizin Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle bezenmiş, donanmış bir hayata sahip olmalıyız. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle hepimize tahkiki iman nasip etsin. Bizlere sunmuş olduğu akıl, Kur'an ve sünnet nimetlerini en güzel şekilde dünya hayatında anlayıp Bu çerçevede bir hayat yaşayarak son nefesinde kelime-i şehadetle ömrünü sonlandırıp rızasına ulaşmış, cennette cemalullah'a ulaşmış müminlerden olmayı hepimize nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.